Amcalar olmuyor bu kaçıncı mahkeme ha? Bu yaştan sonra ne babalık davası ha?
Sen ne kadar pis bir insansın lan Erol. Ha? Şu yaştan sonra senin yaptığın iş mi lan? Ha?
Hiç boşuna heveslenme, eskisi gibi değil. D N A testi diye bir şey var. İspatlayacağım her şeyi ihtiyar.
Aa, ona güvenme bak Erol amca, ona hiç güvenme. Geçen sefer gördük D N A testini. <laughs>
Efendim ben bunca senedir babalık testi için genlere bakarım. Ben böyle pislik, iğrenç bir gen yapısı görmedim. İlk gördüğümde heyecanlandım. Yeni bir tür buldum sandım. Hatta üşenmedim, tek tek saydım. kırk altı kromozom var. Allah Allah dedim. Bazı fare türlerinde de kırk altı kromozom var. Belki odur dedim. Bu genler insana ait olamaz dedim.
Doktor bey ne anlatıyorsunuz siz? Babası mı değil mi?
Efendim, insani olmam gerekirse kendi şahsi bedensel fikrime göre bu genler insana ait olamaz, inanmak istemiyorum. İşte ama tıbbi konuşmak gerekirse efendim, yüzde doksan dokuz babası. Yani sizin anlayacağınız bu çocuğun anasını bu adam kütür kütür kütül etti efendim. Özür dilerim efendim. Efendim ben bunu böyle anlatamayacağım ama daha tıbbi, daha anlaşılır, daha özetsel bir şekilde anlatmam gerekirse efendim, adeninler guaninlerle ilişki içerisindeyken timinler izliyor. Sitozinler de videoya çekiyor. Urasili de nasıl ikna etmişlerse ortama almışlar, mikroskoptan bakan bendenize gel gel diyor. Özür dilerim efendim. Adamlar nükleik asit seviyesinde çirkin, pislik, çarpık bir ilişki yaşıyorlar efendim. Ee, bu arada mahkemeden özel bir isteğim olacak efendim. Bu ikisini baba oğul devlet tarafından kısırlaştırın efendim. Yoksa beş seneye kalmaz tohumcuoğlu A Ş'yi kurarlar, bütün sülalemizi tohumlarlar efendim. Ee, tekrar özür diliyorum efendim.
Tamam anlaşıldı. Yaz kızım. Yüzde doksan dokuz babası yaz.
Hakim yüzde doksan dokuz nokta dokuz babası dedi. Mahkeme tutanağında aksi yönde karar çıktı. Nasıl oldu bu iş anlamadım.
Yüzde doksan dokuz babası ne demek ya? Ha? Benim annem babama yüzde doksan dokuz Sadullah senden ne sakan çıkar ha? Aa.
Alışır baban da ben neler gördüm.
Ayıp oluyor bak Erol amca ha. Ayıp oluyor bak. Aa. İbrahim amca sen de gelip durma mahkemeye. Biliyorsun fenalaşıyorsun.
Sen ne anlarsın ulan? Tabii çocuğa babalık yapmayınca ortada mı kalsın? Ben de ona babalık ettim. Ben büyüttüm onu. Özledim tabii. Özledim.
Bak onu da ben çözemiyorum hiç ha. Bu kadar da iyi niyet fazla ha. O iş nasıl oldu ha?
Dur ben sana anlatayım da <coughs> neşeme neşe katayım Sadullah. Yalnız şunun elini kolunu tut da saldırmasın bana. Davanın sonucunu görsün istiyorum. Atmasınlar nezarete. Yine günlerden bir gün once upon a time in sunny dediler ki koş davan var.
Ah, yavrum şu işe biraz itina özen gösterin ya. Bak kırmızı ışıklarda iki kere ani fren yaptım, yarı canım gitti. Torun çekici değil yavrum, organ bu ya. Hadi bakayım al sana sakız. Al.
Allah senden razı olsun Erol ya. Vallahi mahcubuz sana böyle her sabah her sabah servis atar gibi.
Atarım ne olacak? Komşuyuz biz. Hem birbirimizin külüne muhtacız. Ben ev almıyorum, komşu alıyorum. Bekar adamım.
Çok sağ olasın kardeşim. Sen olmasan servise geç kaldığında bu kadını kim getirip götürecek?
Allah Allah, lafım olur. Ayıp. Dillendirmeyin.
He?
Ee, neden böyle bir fiil kullandım ben ya? Ben böyle hatalar yapmazdım.
Erol, geçen babanı gördük dernekte. Kanarya seviyordu. Bizim hanım seni öve öve bitiremedi ya.
<laughs> Ağzına sağlık yengenin. Öyle tatlı dilli ki.
He?
Ee? Vadem mi doldu lan benim? Niye böyle cümleler kuruyorum?
Gel hadi bir çay ısmarlayayım gel. Gel çay ısmarlayayım gel. Gel. Gel çay ısmarlayayım gel. Gel çay ısmarlayayım.
Yok, o artık çok büyük pişkinliğe girer. Onu ben bile yapamam. <laughs> Gitmem lazım benim. Davam var. Hem sen İbrahim'in kuzenisin. Lafını etme bir daha. Emrin olur.
Allah Allah, taktı İbrahim'e ya. Ya biz kuzen falan değiliz. Dıdısının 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 dıdısı. Akraba bile sayılmaz.
Ne? İbrahim'in kuzeni değil misin sen?
Değiliz.
Ne diyorsunuz ya? Yalancı. Yalancı pislik. Resmen oynadınız benimle. Kendimi kullanılmış, kandırılmış ve kirletilmiş hissediyorum. Pislikler. Yalancılar.
Komşuyuz ama.
Ne komşusuna? Senin selamını bile almam bundan sonra. Hem karına da söyle, geceleri erken yatsın. Beşik mi sallıyor ne öyle ya? Otobüs şoförü müyüm lan ben? Benden de iyi körüklü otobüs şoförü olur da. Benim davam var. Gidiyorum. Onca işimin arasında uğraştığım şeylere bak ya. Pislik. Terbiyesiz. Resmen kullandınız beni. Resmen.
Hay Allah ya. Adamı durup dururken küstürdük gördün mü? Hanım. Sen akşam buna kekmek götür de gönlünü al ya.
Oh, oh.
Ağzına ne oldu senin?
Öyle kaldı.
Hakim Bey, celselerdir gelip gidiyoruz. Adam babalığını hala kabul etmedi. Yazıktır. Çocuk mahkeme koridorlarında büyüyor. Ben bakıyorum.
Babasını adliyeden adliyeye görüyor. Avukat, hakim, mübaşir falan sanıyor babasını çocuk.
İtiraz ediyorum hakim bey. Ne demek babasını? Suçu ispatlanana kadar herkes masumdur.
Bakın işte gördünüz mü hakim bey? Çocuk sahibi olmaya suç gözüyle bakıyor.
Vallahi suç mu ceza mı ben onu tam anlamıyla bilemedim şimdi. Önemli değil zaten. Çocuk benim değil.
İkizin lan bu senin. Pardon ağzımdan kaçtı. Evladın değilse öz kardeşim bu. Bu kadar benzerlik olur mu? İnsan insana bu kadar benzer mi?
Hakim bey, Yüce mahkemenizi ve adaleti manipüle etmeye çalışıyorlar efendim. Çocuğu aynı benim gibi giyindirtmişler. Bakın aynı elbise. Saçları da aynı benim tarzda. Style'ını beğendim. Güzel taramışlar. Yani çocuğu kısacası bana benzetmişler efendim. Adaleti manipüle etmeyin lan. Terbiyesizler. Bıyıkla sakal çizmişler çocuğa ya.
Çocuk tabii on beş senedir mahkemeye gele gide gele gide ne yaptı? Saç sakalı saldı gitti. Sen hala inkar ediyorsun.
Askere gidecek üç beş seneye. Ayıp ayıp. Bari senin çocuğun.
Kızım sus.
Adaleti resmen manipüle etmişler ya. Siz birlik olmuşsunuz. Kırın kalemi hakim bey. Sallandırın beni.
Erol Bey.
Efendim canım.
Kan testi, doku testi ne varsa yaptırdık. Doktorlar bu çocuğun babasının yüksek ihtimalle sen olduğunu söylüyor.
Heh. <laughs> Hakim bey, son beş aydır patronum benim sigortayı yatırmamış. Ben kan testini ondan yaptırdım. Affedersiniz üzerinize afiyet, başım dönüyordu. Doktor test deyince hastanede yüz lira istedi. Efendim veremedim, açık konuşayım. Sağ olsun mahkemeniz halletti. Bedavaya getirdim olayı. Doku testi de bedava dediler. Dayanamadım, onu da yaptırdım.
Ee, sonuçlar ortada yine.
Sonuçlar ortada efendim. Çocukta şeker çıkmadı. Bende şeker çıktı. Şeker hırsı değil mi ya? Ha? Çocuk benim değil.
Ama babacığım üzüyorsun beni.
Manipülasyon var ama ya. İstifra ediyorum. Lafını geri alsın.
Bakın işte görüyor musunuz hakim bey? Çocuk babacığım diyor, oysa bunu hakaret olarak algılıyor. E, lafını geri alsın dedi. Lafını geri alsın dedi.
Tamam, tamam. Kızım babacığım kelimesini kayıtlardan çıkar.
Bu çocuk tam on beş sene boyunca bir kere bile kazara dahi olsa bana baba demedi. Amca dedi, dayı dedi, anne bile dedi ama baba demedi. Diyemedi. Hakim Bey lütfen kayıtlara geçsin, bir keresinde de <laughs> abla demişti.
Ondan sonra da çocuğu bana kaktırın ha. Öyle mi? Yemezler İbrahim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu çocuk benim çocuğum. Ona ben bakıyorum. Yüksek okulu kazanacak. O zaman da ben bakacağım. Boşandık. Hakim Bey lütfen kayıtlara geçsin. Hala bakıyorum. O benim oğlum. O benim oğlum. Olur mu öyle şey? O benim oğlum.
İbrahim kendine gel. Ağlama lütfen.
Bir de ses tonumu taklit ediyor. Ayıp. Manipülasyon.
Erol boyun devrilsin, eğri büğrü kal, emi. Ne istedin çocuktan, ha? Ne istedin?
Yavrum el kadar sübyandan ne isteyeceğim ya? Koskoca adamım ben. Yavrum ben senden bir şey istedim mi? Ha? Şeker vereyim mi sana?
Erol! Erol! Ulan, ulan ben sana daha ne diyeyim ulan ben sana daha ne diyeyim ulan? otuz beş sene boyunca inkar ettim baba olduğunu. Ondan sonra çocuk altından parayı tutturunca bu sefer kendin açtın babalık davasını. Öyle ama yok. Bu çocuğu bugünlere ben getirdim. Ben getirdim.
Ben de onu hiç anlamıyorum bak İbrahim amca. Ben de onu hiç anlamıyorum. Madem bu kadar emeğin var senin bu çocukta, nasıl huzurevi köşelerini terk etti seni? He? He? He?
Al işte kesin benim oğlum.
Babacığım. Ne haber?
Babacığım. Babacığım. Hakim Bey babacığım dedi. Babacığım dedi.
Aldırma sen onları İbrahim amca. Hiç aldırma, eğleniyorlar seninle. Aldırma, aldırma. Aldırma, eğleniyorlar, aldırma.
İbrahim abi. Bak seni de hiç iyi görmüyorum. Ne olur dikkat et kendine.
Terbiyesiz. Gitti çimende burada baba dedi. Bana da İbrahim abi dedi. Parasından pulundan bana ne ulan? O kadar besle büyüt. Ondan sonra abi desin. Bir kerecik baba deseydi gözüm açık gitmezdim. Bir kere ulan, bir kere.
Boş ver İbrahim amca, hadi gidelim biz.